Merhaba, Aura Esans tüm hızıyla devam ediyor. Artık deri ceket giydiğimiz şu günlerde sizlere muhteşem bir deri parfümü tanıtacağım. Sospiro Erba Leather. Kesinlikle bu parfümü hemen denemelisiniz beyler. Meyveli bir deri parfümü. İçeriğinde çarkıfelek, bergamot, limon, deri, yasemin, sandal, amber ve vetiver gibi notalar var. İlk koklayanlar bu parfümü Erba Pura'ya ya da Kirke'ye benzetiyorlar. Ki muhtemelen buna sebep olan şey çarkıfelek meyvesi. Ama bu parfüm bir deri parfümü. Çok daha maskülen, çekici, gizemli ve bence karanlık tarafı olan bir parfüm. Karanlık tarafı demişken eğer Lucifer'ın parfümü olsaydı bence o Sospiro Erba Leather olurdu. Performansa gelecek olursak daha odaya girer girmez insanlar sizin kokunuzu hemen alacaktır. Performansı 10 üzerinden 10, yayılımı 10 üzerinden 10 olan bir parfüm. Lütfen şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Meyveli bir deri parfümü kesinlikle keşfedilmesi gerekiyor. Henüz keşfedilmemiş bir parfüm aynı zamanda. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.